Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün Pulsar uzaktan kumandalı merkezi kilidi takacağız.
Kalsa ben açarım böyle mesela.
Onun yanı sıra zaten beyaz Honda Space'imize sattık Gökay kardeşimize. O da kendi motoruyla uğraşıyor.
Çalıyor musun?
Varyatör kapağını boyamış hatta. Güzel olmuş. Simli gri.
Arayı.
Koruma demiri de boyandığı için tertemiz olmuş şu an motor.
Böyle kaldı.
Ben de Pulsar uzaktan kumandalı alarmı takıyorum arkadaşlar. Onun bağlantısıyla uğraşıyorum şu an.
Yolda giderken böyle
Düşünsene senin araban Gökhan'ın arabası şey, şu Gökhan'ın arabadan daha çok çalıyor.
Yapamadın mı Gökay?
Ne taktım o forma şeyi taktım.
Çok ciddi kanka bak ben.
Çalıyor. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Ya da senin burada vintage şeyler var diye çalıyor ama.
O da olabilir. Bak. Ben onları kapıya takayım, kapıdan açınca komple ses çıkıyor.
Bu şekilde arkadaşlar, zaten Pulsar'ı falan ilana koymuştum. Satmaktan vazgeçtim. Bayağı bir alışveriş yaptım. 10.000 liralık alışveriş yaptım. Bayağı bir malzeme aldım. Statör aldım. Ateşten bobinlerini aldım sağ sol.
Ayın 15.
Bujileri aldım. Hava filtrelerini, yağ filtresini, yağ filtrelerini, hava filtrelerini falan bayağı bir bakım yaptım. Uzun bir süre kullanacağım bu motoru. O yüzden iyi bir malzemeler falan aldım bayağı.
Yok lan bu sefer arabayı kaldır. Bak bas var ya burada
Muayeneye sokulacak zaten arkadaşlar motor. Ön arka lastik alınacak.
Ama sevgili bak müzik olarak çok.
Jantlarda yamukluk var. Ön arka biraz yanaklardan çukura girdiğim için ufaktan bir yamukluk var.
komple sesini aç, aşağı doğru gitme bakayım daha nereye geliyor.
Balansa girecek. Bugünkü videomuz da bu arkadaşlar. Uğraşıyoruz motorlarımızda. Space'i zaten sattım. Dediğim gibi 30 bin liraya verdim motoru.
Bak ben her diye ben anlamadım.
Elimde de kalan Pulsar.
Benim hafızam yok.
Ben de mecbur onunla işe gidip geliyorum. Sağa sola gidip geliyorum. Durum bu arkadaşlar.
Ama araba böyle vagon yapıyor böyle.
İzlediğiniz için teşekkürler.